Bekliyorum hadi. Ayarla. Ha, silah satın almadın. Ha, o zaman hazır diyorsun.
Çıksın ya, çıkıp gelsin davet at. Fark etmez yani.
Hazır diyoruz o zaman. Şey yapmadığına göre abi önemli de yani şey yapmadı öyle.
Belki silah da seviyordu ya.
Ya bilmiyorum. Fantazisi onun. Gene mi bura?
Ulan.
Para gitti la. Bunlar ceset mi lan harbiden? İnsan bunlar, insan değil ki. Ama ceset dedin. Ceset dersen insan anlarım ben onu. Açın kapıyı. Aynı yer.
Vallahi böyle olmaması lazım ya. Bir tuhaflık var işin içinde.
Ama ikinci gün diyordu abi oyunda.
İşte tuhaflık var. İki, iki aynı yer. İki aynı yer olmaz.
Yo.
İkinci gün her zaman farklı olur. Bir tuhaflık var ya valla.
Dur bakalım başımıza ne gelecek. İkinci gün diyor ama burada gene aynı görev yapacağız şimdi herhalde. Parayı savun demiyor mu? Diyor.
Gene aynı şekilde güvenliğe atalım onları. Öyle diyormuş.
Neyse. Eyüp görür, biliyordur. Vallahi açtım ben orada görünen açtım. Hani başka bir şansım yok ki. Bir tane görev vardı. Paraları nereye atıyorsun? Oha o neydi lan? Biri beni kurtarabilir mi? O nasıl bir polisti lan öyle? Uçan tekme attı bana, biliyor musun abi?
Hadi. <laughs>
Vallahi.
Ha, yeşiller yapıyor ya öyle.
Vallahi yeşil mi ne? Ya en son ben gelen tekmeyi gördüm abi. Yeşil meşil görmedim.
Böyle bir lülülülülü yapıyor geliyor.
Hah. Lü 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 dedi. Telefon sesi gibi. Sonra gözüm karardı. Bir baktım yerdeyim. Aha gene
Aha yine duydum yakın bir yerden. Gene mi sana dadandı?
bana bana hep bana yapıyorlar. Oğlum benden alıp veremediniz ne lan?
Sis gördün mü kaç içinden o çıkıyor ya. Ninja bozuntusu.
Iıı. Gel gel.
Ne oldu keskin nişancı? Sen beni vuramadan ben seni vurdum. Abi bu farklı ya. Farkındaysan demin böyle değildi.
Olabilir.
Bir saniye. Heh.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Heh.
Az önceki gemili bölüm vardı ya.
Hı hı.
Orası zaten ikinci gündü. Kaçıştı o. Bir, bu işin içinde bir tuhaflık var.
Allah Allah.
Evet. İlk gün buydu. İkinci gün gemiyle kaçırmaktı çantaları. Aynı bölümü tekrar oynuyoruz.
Ne yapacağız? İnşallah kurtarırız. Lan Ninja yürü git. Önce teslim olacaktın. Ne diyor? Dört tane çanta diyor. Değil mi? Yanlış mıyım? Move the coke. Coke ne demek? Bak yer farklı abi bu sefer. Bir şey var ama ne anlamadım. Nereye? Buraya mı çanta istiyor? Bende sanki bir çanta vardı. Siz buraya kadar getirin, ben alayım şuradan. Bir tane daha istiyor.
Ninja kurbanı olduk ya.
Sen de gittin değil mi? Çok pis geliyor. O nereye gitti ben?
Gear up. We got a badass police force coming in. That's one in. Great. We need at least three more. Okay, now you just need two more bags for Hector. Okay, gentlemen. Another bag and Hector's end is covered. And we can get into the real money making.
E tamam. Şimdi ne olacak? Hadi git lan. Git lan. Oğlum ben buradan öldürseler çıkamam artık. Bir tutturuyor ki beni var ya.
The escape driver's coming in hot as hell. I think he's gonna get shot up if you don't cover him. That's six.
Daha var mı? E koyduk çantaları dört, en az dört çanta istiyordu. Hepsini mi getiriyorsunuz?
That's seven.
Tamam.
Escape just drove in. You ready?
Düşeceğim. Düştüm. Düşüyorum. Düşmek üzereyim. Az kaldı. Allah.
Shit! They got the driver! They got the driver! I need another option. Hold on.
Mermim kalmadı.
Okay, people. I've got an alternate escape chopper coming. He'll be here soon. Sydney needs help. Let me get the chopper pilot patched in.
Ay, bu maçtan sonra ben kaçar. Tamam abicim, zaten bu maç son olur da. Ne yapacağız şimdi? Aşağı mı ineceğiz? Ben onu anlamadım. Kim vurdu lan onu? Oğlum bizden olsun. Oo, direkt indiriyorlar at kendi adamlarını da.
Hadi be.
Ya, yakalanana acımıyorlar abi.
Got the shield. Nailed the shield. Dozer is dead. Twelve points.
Heli nereden gelecek işte? Sorun orada.
Drop your weapon. Cuff yourself. Fuck off, Taser. Drop your gun. Stick 'em up. Hands up.
Var ya, adam bize çeviriyoruz anında indiriyorlar manyaklar. Bunu indirdiler mi? İndiremediler daha. Ne yapıyorsun abi burada?
Şu elektrik prizini tamir ediyordum da.
Elektrik prizi nerede abi?
Sarkıtmışlar ya buraya.
Yener abi ya.
Hands where I can see 'em. Stick 'em up. I got the taser. Down the taser. Bye bye, asshole shield.
Lölölölölölölölö.
Vay, uçtu. Adam düşünce son hız uçtu, gördün mü abi sen bu şeyi?
Hmm.
Bozrey.
The shield is down. The shield. Eat that, you tosser. Nailed the shield.
Helikopter geliyor. Hadi buraya gel.
Recess is over, fellas. Let's get back in business.
Hayır ya, oraya değil.
Ninja geliyor. Ah.
Ya.
Down the cloaker. Ten points.
Çok pis vurdu. Ya böğrüme ameliyatlı yerime denk geldi, yoksa kaçardım.
<laughs>
Vallahi mı? Peki bunu niye yaptık biz? Bak ikinci kere ninja gelirse küfür ederim ama.
Faster, faster! Dallas, follow me now!
Bu çok daha farklı sanki abi ya. Diğerinden farklıydı bu, farkında mısın?
Yani evet, kıyafetleri de farklı. Yeşil.
Hmm.
Bunlar asker.
Ninja falan gelmedi diye herhalde.
Yani F B I değil, asker geldi bu sefer direkt.
You got all of it too.
Hadi bakalım. Saat yirmi bir on abi.
Maalesef.
Abi bir el daha devam edelim mi?
To the harbor like we planned.
Hızlıca bitiririz minimum çantayla.
You'll need to
Tamam o zaman.
Çünkü ikinci günü iptal, tümü iptal olur yoksa.
Hı, tamam.
get the coke on board, and the boat driver will do the rest.
Bundan sonra da ben durgun bir oyuna geçeceğim. Yener abinin merakla beklediği. Ben de merak ediyorum. Bu gidişle oyuna bakamadım.
Well, the cops are all over the
Bugün ne plan vardı onda? Ne alacaktık?
Ya onda aslında plan birazcık şey abi.
Get your shit together.
Ne derler onun ismine? Bir tık daha gelişeceğim ki rahatça alabileyim her şeyi. Sağ ol, görüşürüz abicim.
Ne zaman gelecek buzdolabı ya?
Gene beklerim istediğin zaman.
All right, good. Now you need to
Gelsin artık buzdolabı.
Yani gelir aslında ya. Bir tık zorlarsam gene.
Aslında süt çok iyi satılsa şey yapar ha. Buzdolabını amorti eder ha.
Ya işte abi onun piyasası var mı? Hani o bazı oyunlarda piyasa oluyor ya, mesela sütün fiyatı düşüyor, bilmem ne oluyor. Öyle bir mantık var mı oyunda acaba? Bunu daha çözemedim, ne yalan söyleyeyim.
You probably want to hunker down by the warehouse.
Biz burada ikinci kere oynuyoruz. Harbiden inşallah bu sefer olur.
İnşallah.
Taser down. Seven points. Show 'em your kung fu, guys.
Yeter mi diyorsun?
Yeter miymiş?
Dört al yeter diyor da bak emin misin, sonradan pişman olmayak. Bir kere biz böyle bir gene ninja geldi ya.
Fucking drug.
Stop it. Don't kill civilians.
Bunlar ninja falan gibi. Geçen sefer normal polislerdi yani. Tam psikopatlardı onlar da.
It's a shield.
Bu sefer baksan deli gibi geliyorlar oğlum.
Eye in the sky. Watch out.
Drop the weapon now. Drop it.
Yani olur olmaz. Biz hepsini götürek ya.
Ya gemi geldi mi seri seri atılır zaten. Çok şey olsun haberisi.
Skill var. Inspire. Süre beklemeden.
Boş durma hani.
Ha. Süre beklemeden kaldırma skill var. Okey. Ya ben abicim oyunu bilmiyorum. Bak ben hiçbir oyunda uzman değilim.
Maksimum bir tane mi alıyor?
Hani bunu bilin. Şeyde çıkan arkadaş vardı ya. On, ama çıkan arkadaş diyorum. Eyüp vardı ya. O diyor. Bende skill var. Inspire süre bir beklemeden kaldırıyorum sizi diyor. Ya şu eli bir bitirelim de. İnşallah bu tarafa gelir. Bu da bu arada.
The boat is coming in in dock seven, by the crane.
Yani buraya. yediye geliyor yani buraya. Tamam. Tamam mı? Yetecek mi bu kadar?
Just hang tight.
Yeter herhalde.
Hadi olmuş olsun görev ya. Bundan sonra durulacağız. Market işleteceğiz. O kadar zıt iki oyun oynuyorum ki aslında.
They're repossessing the bags.
Ama öbür oyun da sarmadı da değil ha.
Looks like they sent an extraction team to free the civilians, folks. They must be stopped. We'll lose our leverage.
Arkalarda her yeri sarmışlar lan.
Get everyone in as soon as you're ready. Hey, the escape chopper is here. If you feel lucky, you can go and get the rest of the bags. Otherwise,
Gel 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 gel.
Great work, my friends. Great work.
Bir şeyin gelmesine gerek yok zaten diye biliyorum. Bot.
Well, you did lose some of the coke, but you finished the job, so good on you. We'll get our payday.
Payday. Hadi bir kart seçeceğim. Ortadakini seçeceğim bu sefer. Ne çıktı ne çıktı? Ne çıktı lan?
Hayda.
Lazer modul.
O ne lan hacı gibi. Osmanlı karakteri çıktı değil mi?
<laughs> Nasrin dada. Nasrin baba. Tamamdır abi sana.
Ben, ben evet ben kaçar. Bana bu kadar.
on yedi geçiyor zaten. Tamam, ben de şeye geçeceğim şimdi. Böyle bir durgunluk çökecek üstümüze.
Teşekkürler, güzeldi. Elinize emeğinize sağlık.
Güzel dayak yedik evet.